Mutluyuz mu galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Heyecanlıyım. Ee, çok uzun zamandır beklediğim bir film. Yasemin'le İbrahim'in. Ee, bakalım, biraz gülmeye ihtiyacımız var. Bugün de çok güleceğiz diye tahmin ediyorum. Merakla beklediğim bir filmdi.
Daha önceden de çalışmıştınız İbrahim Bey'le. E, geldi mi teklif ya da bulunmak ister miydiniz ya da var mı filmde izleyeceğiz mi size?
İbrahim'in herhangi bir işinde yani böyle bir, bir arkada kast gibi bile yazsa beni, ufak bir rol bile olsa ben oynarım.
Evet, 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 evet.
Çünkü İbrahim'in e, kalemine çok inanıyorum, çok güveniyorum. E, çok önemli yazarlardan bir tanesi e, İbrahim. Onun dışında çok, çok sevdiğim bir arkadaşım. İbrahim ne derse o diyeyim o zaman yani.
Peki e, günleriniz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? E, var mıdır şeyler günler?
Yoğun geçiyor, çalışıyorum. E, yeni projeler var. E, sürpriz olsun. Ama onun dışında şarkı var. Şarkılar gelecek. Yakında e, diyelim. E, bir iki düet fikrim var e, aklımda. Güzel isimlerle. E, o da sürpriz olsun. Onu da söyleyemem şu an.
Peki e, O Ses Türkiye var mı? E, başlayacak mısınız?
Sezon olacak mı bilmiyorum ama yılbaşını yaptık.
Hı hı.
Sezon olacak mı bilmiyorum. Şu an onunla bir ilgili bir bilgim yok.
Bugün geceye katılan herkes de çift olarak geldi. Ya sevgilisiyle ya da eşiyle. Sizi de yalnız gördük.
Evet.
Yalnız görmeye de alışkınız aslında.
Evet.
Ne zaman değişecek bu durum?
Aa, vallahi ben de böyle hani yalnız gezeyim diye e, uğraşmıyorum. Öyle bir amacım yok. Ben de istiyorum tabii ki böyle bir hayatıma birisi girsin ama bu işler eskiler, eskilerin büyükleri de söyler. Kısmet işi, nasip işi. İnşallah nasibimizi bir gün bulacağız. Bulduğum zaman da zaten sizlerden saklayacak halim yok. Ortaya çıkarız tabii ki.
Sevgililer Günü de yaklaşıyor. Neler yapacaksınız? Sahnede misiniz yoksa?
Sevgililer Günü yaklaşıyor. Buradan sahnede olacak mıyım olmayacak mıyım? Şu an öyle bir şey yok. Sahnede olacak mıyım olmayacak mıyım bilmiyorum ama e, bütün kendi, ya birbirini seven herkese e, on dört Şubat'ın şimdiden e, tebrik edeyim. Herkesin e, on dört Şubat'ın şimdiden tebrik etmiş olayım o halde. Ama bir konser şu an için yok. Ama olabilir tabii. Daha bayağı var çünkü.
Evet. Peki.
Efendim, bazı rapçilerin şarkıları Spotify listelerinden kaldırılmaya başlandı.
Anlamadım.
Bazı rapçilerin şarkıları Spotify listelerinden kaldırılmaya başlandı.
Kim kaldı?
E, Blok üçün şarkıları kaldırıldı en son. E, siz de Poezi ile beraber düet yapmıştınız. Bu durum sizi korkutuyor mu?
Bizimkisi kaldırıldı mı?
Henüz kaldırılmadı.
O zaman yani konuşacak bir şey yok. <laughs> Blok üçün niye kaldırılmış onu anlamadım.
Yani bot clean diye duyduk ama o şekilde, yani bot temizleme diye duyduk ama bu şekilde yansıdı.
Şu an yani öğrendiğim için bu konuyla ilgili bir şey söylemem doğru olmaz ama e, Barış açısından söyleyeyim, Poyraz açısından ben diğer kardeşimle tanışmadım. E, ama e, Barış'ı biliyorum. Bu çocuklar emek sarf eden, yazan çizen çocuklar.
Ee, nasıl yaptığını ben biliyorum. Ee, ben inanmıyorum o işlere. Çünkü e, sokağı görüyorum, konserleri görüyorum. Barış'la biz beraber birlikte sahneye çıktığımızda seyircinin ilgisini, tepkisini görüyorum. Yani varsa da bilmiyorum yani. Yani, yani seyirci, dinleyici şarkıyı seviyoruz. Barış'la, Poezi'yle Yapar mısın diye bir şarkı yaptık. Yani her konserimde insanlar benden üç defa, beş defa, on defa tekrar söyle diye istiyorlar. Blok üç de çok sevilen şarkıları var çocuğun da yani. Bilmiyorum, teknik bir arıza da olmuş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Tam şu an öğreniyorum. Bir şey demem çok doğru olmaz ama e, bizim üreten, çalışan çocuklara ihtiyacımız var. Yermek değil, gömmek değil, onları el üstünde tutmak lazım. Ben bu kardeşlerimizi, ya bu işe emek sarf eden, çaba sarf eden herkese saygı duyuyorum. Ee, bu çocuklar da öyle çocuklar yani. Bu çocuklar bile isteye böyle bir şey yapmaz diye düşünüyorum.
Yeni yeni düetler gelecek mi efendim rapçilerle?
Gelecek. Şu an benim e, aklımda benim e, sözümüzü bana ait bir şarkı var. Bir hanımefendiyi çok istiyorum. Kim olduğunu söylemeyeceğim.
Ne? Hanımefendi derken? Yok şöyle gözüktü.
Düet olarak. Yani
<laughs>
gönülden istiyorum yani o olsun diye. Ee, daha teklif bile götürmedim. Hatta bugün e, şarkıyı dinlerken aklıma düştü. Ee, yarın öbür gün ya da bu hafta içerisinde bir teklif götürmeyi düşünüyorum.
Rapçi midir yoksa popçu mudur?
Rapçi değil.
Popçu.
Efendim şunu sormak istiyorum.
Pop, pop arabesk, alternatif.
Bir ses sanatçısı için başarı ölçütü nedir?
Bir daha alabilir miyim?
Bir ses sanatçısı için başarı ölçütü nedir?
Bir ses sanatçısı için başarı ölçtü.
Evet.
Ya ben böyle bir e, kıyas yapmıyorum çünkü bir ses sanatçısı hangi türden söylüyorsa her türün bir alıcısı var. Her türün seveni var, sevmeyeni var. O yüzden öyle bence bana göre bir kriter yok. Yani matematiksel olarak, yani istatist, istatistiksel olarak bakarsanız başarılı o anlamda hani streamingler olarak var. Şimdi benim bunu söylemem doğru olmaz. Çok dinlenen insanlar var. Bir kardeşimiz var bizim, o sesler çıkan mesela Semih Cenk. Yani bu çocukların başarısı yadsınamaz. Level C beş. Bu çocuklar dinleniyorlar. Bunlar başarılı çocuklar ama müzik göreceli bir şey. Yani kimi arabesk sever, kimi pop sever, kimi rock sever. Kişisine göre değişir yani.
Yüksek streaming yaka- evet.
Yani herkesin birincisi kendisine yani, öyle söyleyeyim yani.
Yüksek streaming yakalayan kişiler e, ben Tarkan'ı geçtim deyip kendilerine övüyorlar ama sizce Tarkan'ı geçebilirler mi?
Başarılıdır. Hayır, Tarkan başka mevzu.
Tarkan dedim mi orada bir duracaksın yani. Tarkan başka mevzu. O orada orada duracaksın. O, o başka bir şey.
Dinlemeye fırsatınız oldu mu bir de?
Tarkan çünkü
Konserler devam ediyor. Tarkan konserleri dinlemeye
ben Tarkan'la altı sene çalıştım arkadaşlar.
biliyoruz. Evet.
Vokalistini yaptım yani.
Bu sefer de dinlemek için.
Ya Tarkan bu ülkenin kıymetlisi. Onu el üstünde tutmamız lazım.
Siz de öylesiniz efendim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Harikasınız.
Yani Tarkan aslında kıyaslama üstü bir bence artık sanatçı. O yüzden o anlamda kıyaslamanın bir manası olmadığını düşünüyorum yani.
Dinlemeye gidecek misiniz?
Efendim?
Konserler bitmeden dinlemeye gidecek misiniz?
Vallahi tabii ki. Gitmek, gitmek isterim.
Murat Bey, iki bin yirmi beş yılı geçti. iki bin yirmi beş yılı bir